Merhaba arkadaşlar, ben Hakkus, kanalıma hoş geldiniz. Bugün masamızın üzerinde benim yaklaşık bir aydan beri kesintisiz ve severek kullandığım projeksiyon cihazı Havit'in P J iki yüz dokuz Pro Prime Sapphire modeliyle birlikte sizlerleyiz. C Y N Bilişim bu ürünü bize yolladı ve C Y N Bilişim Teknosa tarafında, Trendyol tarafında çok güzel indirimler yapmış. Daha öncesinde kanalımızda P J iki yüz iki modelini incelemiştik. O model düz bir modelde. Bu model Android'li ve çok daha geliştirilmiş bir hali. Hem ışık konusunda hem ansülmen konusunda hem inç bakımından daha büyük görseller verebilen, aynı zamanda dört köşe düzeltme özelliğiyle P J iki yüz iki modeline göre çok daha kaliteli bir model. Öncelikle bin dokuz yüz yirmi çarpı bin seksen yani Full H D bir projeksiyon. İçerisinde Android işletim sistemi bulunuyor. Android dokuz yüklü olarak geliyor. bir gigabaytlık RAM'i, sekiz gigabaytlık da depolama alanı bulunuyor. Bu model Havit markasının neredeyse projeksiyon tarafında en üst modellerinden bir tanesi. sekiz bin beş yüz lümen üç yüz elli ansülmenlik bir ışığı var. Bu da hem karanlık ortamlarda hem de loş ortamlarda size gayet güzel bir görüntü sağlıyor. Lambasının kırk bin saatlik bir ömrü var ki bayağı uzun bir süre hem film izlemek için hem multimedya kullanımında işinizi fazlasıyla görecektir. Cihazda Android işletim sistemi olduğu için Wi-Fi desteği bulunuyor. Aynı zamanda Bluetooth desteği bulunuyor. Bluetooth hoparlör bağlayabiliyorsunuz. Haricinde eğer bir Bluetooth hoparlörünüz yoksa kendi üzerinde iki tane üç wattlık hoparlör bulunuyor. Toplamda altı wattlık bir ses şiddetine sahip. Benim ofisimde herhangi bir Bluetooth hoparlör bağlamak zorunda kalmadan filmlerimi izleyebiliyorum. Cihazın aynı zamanda Bluetooth beş sıfır desteği bulunuyor. Ürünü kutusundan çıkarttığımız zaman öncelikle projeksiyon cihazı bizi karşılıyor. İçerisinden kumandası çıkıyor. iki buçuk metrelik bir kablo çıkıyor ki diğer projeksiyon cihazlarına baktığımız zaman bu kadar uzun bir kablo olmuyor. iki buçuk metrelik kablo kullanım kolaylığı sağlıyor. Haricen içerisinden bir tane H D M I kablo, bir tane analog kablo, projeksiyonumuz, kullanım kılavuzu ve garanti belgesi çıkıyor. Ürün Türkiye'den aldığınız için iki yıl boyunca Türkiye şartlarında ürün garantili. Ürünün genel yapısına baktığımız zaman plastik bir malzemeden oluşuyor. Ön tarafında lens koruma kapağı bulunuyor. Cihazın hemen üst kısmında netleme halkası bulunuyor. Hemen arkasında da dikey ve yatay düzeltme çemberi bulunuyor. Hemen onun arkasında açma, kapama ve kontrol butonları bulunuyor. Bu sayede kumanda olmadan cihazı kontrol edebiliyorsunuz. Cihazı fişe taktığınızda ön tarafında bir Havit logosu yanıyor. Karanlıkta gayet güzel bir ambiyans sağlıyor. Yan tarafını çevirdiğimiz zaman cihazın iki tane U S B, iki tane H D M I, bir tane hoparlör bağlayabileceğimiz bir nokta, bir tane de analog görüntü kablo çıkışı bulunuyor. Cihazın hemen yan tarafında üç wattlık bir tane hoparlör. Arka tarafını çevirdiğimiz zaman şu noktada da bir tane üç wattlık hoparlör bulunuyor. Arka tarafında adaptörsüz iki buçuk metrelik kablonun girebileceği bir nokta bulunuyor. Adaptörsüz olması da gayet kullanışlı olmuş. Diğer yan tarafını çevirdiğimiz zaman da hava kanalını görüyoruz. Hava kanalının alt kısmında bir tane filtre temizlemek için bir tane çıkıntı bulunuyor. Buradaki filtreyi böyle tırnağınız yardımıyla çekerek arkadaşlar içindeki toz filtresini temizleyip geri tekrardan yerine takabilirsiniz. Bu da cihazın içerisine toz almasını ve erken bozulmasını engelleyen güzel bir unsur olmuş.
Alt kısmına geçtiğimiz zaman dört tane kaydırmaz pet bulunuyor. Masa üstüne sabitlediğiniz zaman herhangi bir şekilde cihaz kaymıyor. Yine alt tarafında bir tane projeksiyon bağlayabileceğimiz bir giriş bulunuyor. Daha sonrasında da yükseltme bacağını takabileceğimiz bir giriş bulunuyor. Cihaz bağladığınız noktaya göre iki yüz inçe kadar görüntü verebiliyor. Dediğim gibi ben yaklaşık bir aydır kullanıyorum. Gayet memnun kaldığım bir ürün ve fiyatı gerçekten alt modelleriyle aynı. Aşağı açıklamalar kısmında linkini bırakıyor olacağım. Oradan girip kaçırmayın arkadaşlar bu kampanyayı. Çünkü gerçekten kullanıcı yorumlarına da girip bakın. Trendyol'da memnun olmayan insan yok diyebilirim. Şimdi isterseniz ortamı bir karartalım. Bir de şöyle içindeki menülere falan bir bakalım. Daha sonrasında da finalle buradayız. Evet, projeksiyonumu tripoduma yerleştirdim ve karşı duvara yansıttım. Hemen oraya şöyle bir geçeyim. Hani benim büyüklüğüm üzerinden ne kadar şöyle geniş bir görüntü verdiğini görmeniz açısından bayağı büyük. Neredeyse iki yüz inç civarında bir görüntü alıyorum şu anda. Öncelikle şöyle bir menüsü var arkadaşlar. Cihazın içerisinde Android dokuz yüklü. Burada YouTube, Prime Video, H B O Max, Disney falan bunları yükleyip kendiniz de kullanabiliyorsunuz. Şöyle üst kısma geçtiğimiz zaman ara bölümü var. Çok kullandığım bir özellik değil. Yan tarafta uygulamalar menüsü var. Uygulamalar menüsüne geldiğimiz zaman arkadaşlar kendi App Store'unu oluşturmuş böyle bir uygulama var. Maalesef Play Store içerisinde yüklü gelmiyor. Denemelerime rağmen de yükleyemedim arkadaşlar. Ama girdiğiniz zaman burada farklı kategorilerde uygulamalar var. Bu Android bir T V Box olduğu için zaten çok ekstrem uygulamalara ihtiyacım yok. Nedir işte YouTube, Prime Video, Netflix, Disney vesaire. Ben bunlar zaten içerisinde yüklü olarak geldiği için burayla çok uğraşmadım. Yan kısımda bir video diye bir bölüm var. Hemen yan tarafında müzik diye bir bölüm var. Buradan işte Amazon Müzik, TuneIn Radio, SoundCloud, Shazam gibi uygulamalara erişiminizi sağlayabiliyorsunuz. Diğer sekmeye geldiğimiz zaman ayarlar sekmesi var. Burada settings diyor arkadaşlar. Bastığımız zaman böyle projeksiyon ayarları diye bir bölüm var. Projeksiyon modu diyor. Bu hani projeksiyonu tavana falan asarsanız eğer böyle döndürebilmeniz için front table diye bir şey koymuşlar. Zoom in zoom out olayı var. Şimdi buraya bu mesafeye yerleştirdim ama eğer küçültmem gerekiyorsa böyle yüzde elli oranında küçültebiliyorum. Yani böyle bu şekle getirip eğer bu büyüklükte izlemek istiyorsam ya da büyütmek istiyorsam buradan büyütüp küçültebiliyorum. Bu neden? Hani projeksiyon perdesinde kullanıyorsunuzdur. Taşmıştır görüntü. Projeksiyon perdeniz küçüktür. Bu özellik projeksiyon perdeleri için gerçekten çok güzel olmuş. Ben beyaz duvarda kullandığım için buna çok ihtiyacım yok ama büyütme küçültme özelliği olması güzel olmuş. Hemen böyle dikey ve yatay düzeltme var. Yataya geldiğimiz zaman da böyle bu tarafa doğru istediğiniz kadar sündürebiliyorsunuz. Ya da koyduğunuz yer açılıdır arkadaşlar. Köşe düzeltme özelliğiyle bakın şuradan şöyle şu şekilde aşağı yukarı projeksiyon perdenizin durumuna göre bunu buradan bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Eğer düzeltmek isterseniz de hemen burada reset butonu var. Buradan basıp arkadaşlar geri tekrar eski orijinal haline alabiliyorsunuz. Hemen yan tarafında ağ ayarları var. Buradan işte beş gigahertz ve iki nokta dört gigahertz destekliyor wireless üzerinde. Bluetooth ayarlarına geldiğiniz zaman etraftaki Bluetooth kulaklıkları ya da Bluetooth hoparlörleri bu cihazlara bağlayabiliyorsunuz. Burada uygulama yönetiminde istediğiniz, yüklediğiniz uygulamaları yükleyip geri tekrar kaldırabiliyorsunuz. Dil giriş ayarları var. Gördüğünüz gibi Android olduğu için zaten Türkçe menü içerisinde yüklü. Tarih saat ayarları, diğer ayarlar diyor. Diğer ayarlara girdiğiniz zaman projeksiyonu açtığınızda hangi ayarda açılmasını istiyorsanız o ayar var. Yani H D M I'da mı, A V girişinde mi, yoksa U S B'de mi? İki tane üzerinde H D M I olduğu için isterseniz birine T V Box bağlarsınız, bir tanesine bilgisayarınızı bağlarsınız. Şimdi diyeceksiniz neden T V Box bağlayalım? İçindeki Android'inizi belki sizi tatmin etmeyebilir ama eğer amacınız sadece YouTube, Netflix tarzı şeyler izlemekse içindeki bir gigabaytlık Android'de işinizi fazlasıyla görüyor. Burada tuş sesi, ekran koruyucu ve fabrika ayarları falan bulunuyor. YouTube tarafına geldiğiniz zaman burada bin seksen gördüğünüz gibi açabiliyor. Çünkü cihazın çözünürlüğü bin seksen ama maalesef ki Netflix lisansı olmadığı için Netflix'te dört yüz seksen pikselde bir görüntü izliyorsunuz. Ama harici bir T V Box bağlarsanız bin seksen alabilirsiniz. Şu anda tavandaki kırk wattlık ampulüm açık. İsterseniz onu bir kapatıp görüntüye bakalım. Evet, şu anda stüdyom bütün ışıklarını kapattım arkadaşlar. Sadece projeksiyonun ışığıyla aydınlanıyor. Yan tarafta bilgisayarım biraz aydınlık veriyor ama bunu çok etkilemiyor. Gerçekten renk ve ton konusunda daha önce incelemiş olduğumuz P J iki yüz ikiden daha güzel ve dediğim gibi renk ve keskinlik konusunda çok çok üst düzey diyebilirim. Genelde projeksiyonu kimler tercih ediyor? İşte film izlemek isteyen arkadaşlar, futbol maçını falan böyle dev ekranda izlemek isteyen arkadaşlar. Bazı arkadaşlar da oyun amaçlı düşünüyor ama oyun konusuna geldiğimiz zaman arkadaşlar bir monitörün size verdiğini kesinlikle vermiyor diyebilirim. Donma takılma tabii ki yapmıyor ama bu cihazları alacaksanız oyun amaçlı almayın. PlayStation'a bağlama amacıyla almayın. Evet, oyun konusunda herhangi bir takılma, donma yapmıyor ama dediğim gibi monitör keyfi de kesinlikle vermiyor arkadaşlar. Özellikle bu tarz aksiyon sahnelerinin olduğu oyunlarda yırtılma falan görme ihtimaliniz var projeksiyon cihazlarında. Cihazın Netflix tarafına geldiğimiz zaman uygulama içerisinde yüklü geliyor. Mouse'un scroll özelliği var. Tuşa bastığınız zaman mouse moduna geçiyor. Buradan şifremi girip Netflix'i açabiliyorum. Fakat şöyle bir dezavantajım var. Buradan herhangi bir şey maalesef ki seçemiyorum arkadaşlar. Yani Netflix uygulaması bu cihaz için biraz sıkıntılı diyebilirim. Yani scroll modunda kaydırdığım zaman herhangi bir tepki olmuyor. Böyle scroll modunu iptal edip böyle bu şekilde aşağı inmem gerekiyor. Daha sonrasında da izlemek istediğim bir şey olursa tekrardan arkadaşlar scroll moduna geçiyorum ve tekrar izlemek istediğim şeyin üstüne basıp yine scroll moduyla arkadaşlar buradan devam et demem gerekiyor. Şöyle bir pause yapalım. Cem abiden telif yemeyelim. Yani Android'in Netflix versiyonu mobil olarak tasarlanmış. Cihaza tam oturtamamışlar. Belki ilerleyen güncellemelerle problemi çözerler. Cihazın kapatma tuşuna bastığımız zaman kapatma, yeniden başlatma, Bluetooth hoparlör çıkıyor. Cihazın uygulama tarafına geldiğimiz zaman işte Multimedia Player diye bir bölüm var. Buradan tıkladığımız zaman arkadaşlar Eğer cihazın üzerinde herhangi bir flash bellek vesaire yüklüyse oradan girip filmlerinizi izleyebiliyorsunuz. Ben bir tane flash bellek yükledim Android A P K yükleyebilmek için. Eğer herhangi bir flash bellek yüklerseniz film, müzik vesaire buradan izleyebiliyorsunuz. Haricinde yan tarafında Bluetooth hoparlör sekmesi var. Girdiğimiz zaman arkadaşlar cihazın yakınlarında eğer Bluetooth'la çalışan bir hoparlör varsa onu görüyor. Bağlayıp Bluetooth hoparlör görevi gördürebiliyorsunuz. Aynı zamanda tarayıcısı var. Buradan internete bağlantı sağlayabiliyorsunuz. Yani herhangi bir film sitesine girip istediğiniz gibi film izleyebilirsiniz. Fakat bu kumandayla çok mümkün olmuyor arkadaşlar. Ya bir Air kumanda almanız gerekiyor ya bir klavye mouse set bağlamanız gerekiyor. Buraya girdiğimiz zaman Android cihazlarımızı yansıtabiliyoruz. Tabii ben Android kullanmıyorum arkadaşlar. Onun için hemen şuradan yan sekmeden hemen burada AirPin Pro diye bir uygulama içerisinde yüklü olarak geliyor. Buna giriyorum arkadaşlar ve buradan telefonum üzerinden direkt arkadaşlar A T V yüz on iki diye cihazımı buldu ve direkt otomatikman cihazımın ekranını olduğu gibi buraya aktarıyor. Genel anlamda hızına bakarsak tabii ki bir milisaniyelik gecikme var ama genel anlamda iş görür. Yani böyle oyun falan oynayacaksanız küçük çaplı fazlasıyla işinizi görebilecek bir aktarım sistemi mevcut. Hatta şöyle bir deneyelim arkadaşlar. Evet, böyle oyunlarda falan sıkıntı çıkartmıyor. Telefon üzerinden AirPlay ile gördüğünüz gibi YouTube dosyamı aktarabiliyorum görüntü olarak ama gördüğünüz gibi kesik kesik aktarıyor. Yani bu kablosuz görüntü aktarımını video oynatma amacıyla değil arkadaşlar. Genelde bu tarz oyun oynamak için ya da galeri üstünden böyle fotoğraf falan görüntülemek için kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi benim kendi çekmiş olduğum bir videoyu sorunsuz bir şekilde, hızlı bir şekilde aktarıyor. Ama YouTube gibi platformlardan bir görüntü aktarmak istediğinizde sıkıntı yaşıyorsunuz. Zaten Netflix'in kesintisi olduğu için oradan herhangi bir görüntü aktarım yapmanız söz konusu değil. Son olarak da cihazın bir sesine bakalım ve finale gidelim arkadaşlar. Şu anda projeksiyon cihazı benden yaklaşık iki metre uzaklıkta. Şu anda ses seviyesi yüzde ellide ve duyuluyor arkadaşlar. Ortamda rahatlıkla duyabiliyorsunuz. Şöyle bir son yapalım. Evet, şimdi finale. Evet, bu videomuzda sizlerle birlikte Havit markasının P J iki yüz dokuz Prime Sapphire modelini inceledik. Dediğim gibi videoyu kampanya olduğu için erken aldım. İnşallah ben editleyene kadar kampanyası bitmez. Aşağı açıklamalar kısmına linkini bırakacağım. Oradan girip satın alabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olarak bize destek vermeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.